Uzun zamandır yapılacak mı, yapılmayacak mı tartışmaları süren Marmaris Stadı yenilenmeye başladı. Gürcan Bey, Marmarisspor deyince akla ilk gelenlerdensiniz. Çok emeğiniz oldu. Bu sahanın yapılması için çok da bir mücadele verdiniz. En sonunda stat yapılıyor, yenileniyor. Duygu ve düşüncelerinizi Marmaris spor severleriyle paylaşır mısınız?
Tabii ki paylaşırım. Marmaris'in buna ihtiyacı vardı. Özellikle Türk futbolunda Marmarisspor'un bir yeri var. Kaybolan bir yeri var. İnşallah bu statla beraber yeniden eski günlerine, yeniden efsane Marmarisspor, Marmarisspor altyapısı, üst yapısıyla inşallah özlediği yere gelecek. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Bütün Marmaris'te spor sever halkımızı da bu konuda her türlü desteğe çağırıyoruz. Biz hiçbir zaman tek başımıza bir şey olamayız. Biz hep beraber olursak Marmaris'i yeniden ayağa kaldırmak için bütün çabamızı milletimizle beraber bunu başaracağız.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Gel biraz. Şöyle ver böyle. Komple abi aşağıya. Tamam, şimdi kafayı kaldır abi şöyle. Tamam.
Çalışıyoruz abi. Çalışıyoruz.
Vay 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 vay, çok güzel.